Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Dur sizi değiştireyim yerlerinizi. Ha, tamam. Oynasana. Oyun yapacağız. Arkadaşlar bugün vlog çekiyoruz.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar bu arada aramızda yeni bir kişi daha var.
Bana Aramızda yeni bir kişi var arkadaşlar.
Evet.
O yüzden onun için karakter yapma vlog ya da işte vlog çekiyoruz bugün.
Evet.
Video vlog.
<laughs> Video durduruldu mu?
Arkadaşlar hani hangi karakteri değiştirebiliriz?
Bence şu karakteri.
Bekleyin. Şu karakter
Şu karakter çok güzel bence şu.
Bunu değiştirelim o zaman.
Bu ne?
Ama saç çok güzel değil mi?
Ama onu değiştireceksin. Büyük mü?
Büyük mü küçük mü?
Ama
Tamam. Tamam, istediğini yapacağız. İlla büyük büyük.
Kanka bu büyük değil mi?
Bak bak büyük büyük.
Birazcık küçük olsun bence.
Tamam evet. O hani bizden birazcık küçük ya.
Evet.
Şimdi saçını sen seçeceksin. Kız yerine geçelim.
Ver onu.
Aa, sen seç.
Ver, şu güzel bence şu güzel.
Al ablası.
Ay dur. Bir şey diyeceğim sana.
Benim değil ki bu Zehra'nın.
Tamam sen de dursun Zehra.
Bir şey diyeceğim sana en çok uyan bence bu.
Evet.
Tamam.
Tamam o zaman saç rengin ne olsun?
Arkadaşlar bu arada sizi unuttuk da çok pardon.
Bence şey olsun.
Oğlum bu ne?
Bas.
Oha lan. Açık mı koyu mu olsun? Ondan sonra. Aha.
Bence açık olsun.
Koyu olsun bence.
Baksana.
Zehra'nın saçı biraz koyu.
Hafif Evet ama çok koyu olmasın. Şöyle yapalım.
Zehra demeyin.
İsmi ne olacak bunun?
İsmi ne olsun senin? Yağmur olsun mu? <laughs> Çok yağmur.
Yağmur gibi.
Hatta evet.
Güneş mi
Arkadaşlar
Ela olabilir.
Güneş de olabilir. Güneş
bence adın Güneş olsun.
Evet Güneş. Yani.
Pardon arkadaşlar başka bir isim taktık da arkadaşımıza.
Arkadaşlar ufak bir sıkıntımız oldu. Neyse. Geçelim bu kısımlara. Göz yapmak ister misin?
Tamam.
Hangisini yapmak istersin? Aynısı olabilir. Aynısı olabilir.
Şunu yapabilirsin.
Evet bence de. Ama çok şey o ya.
Ben bunu yapacağım.
Video açık doğru düzgün konuşun videoyu.
Çok güzel oldu. Aa, kaşları yok bunun.
Tamam. Kaşları var. Baksana. Rengini değiştireceğiz. Onu ben yapayım hızlıca. Saç rengiyle uyumlu olacak çünkü. Nerede lan renk? Ha, tamam bu iyi. Sana bekle.
Ekran karardı.
Ekranın karardı. Dur açayım hemen. Bir dakika dur.
Arada kullanıyorum ya, Alışmışım.
Hangisini olsun?
Video açık değil.
Evet açık. Açık koydu. Açtım ben.
Kapattın ya demin.
Açtım. Şimdi sana toka yapalım mı? İster misin toka? Şöyle.
Ya çocuğa kıyafet giydirdiniz.
Giydirdik ya.
Şey olsun ya.
Tamam basabilirsin.
Tatlı oldu. Gözlük ister misin?
Yok.
Tamam o zaman.
Gözlüğü
Herkesin gözlüğü var ama
Evet.
Çok güzel oldu.
Evet, geldi aramıza.
Zehra da bence bizle beraber
geldi.
Zehra. Hoş geldin.
Ama Zehra da bizim gibi giydirsene kızım.
Ya tamam giydir.
giydir.
Dur.
Kardeşimi giydir.
Tamam, kardeşini giydirelim.
Giydirelim.
Hı. Şimdi arkadaşlar yemek yemeye gidiyoruz.
Arkadaşlar bu arada ben gittikten sonra bunlar bir video daha çekmiş. Benim haberim yok.
<laughs> İkisini oyna. Dur lan lan. Geçin asansöre.
Gidiyorum.
Geçin.
Ben asansöre bindim.
Geçin asansöre. Ben de geçeyim. Şimdi gidelim.
İlk bir beni.
Geldik. Işınlanarak geldik ha.
Evet.
Şöyle geçelim. Kanka buraya oturacağız. Çünkü en fazla yer burası. Herkes otursun. Şöyle şöyle yapalım. Seni şöyle yapalım. Sen de ben buraya. Yok, senin kardeşinle aynı yere yapalım. Tamam. Lan dur. Ha, tamam.
Ama şimdi yerlerinize göre yapalım.
Zaten yerlerimiz göre.
Arkadaşlar bu arada buradaki sıralamayı görüyorsanız biz de öyleyiz.
Yani yoksa oynatamayız arkadaşlar.
Evet.
Şimdi ben siparişi vereceğim.
Evet. Oyna.
Ana bak busun sen. Evet. Getir bana şöyle. Neyse yaparız. Evet, ne istersiniz? Bize ne varsa getir. Tamamdır. Ben şuradan hemen getireyim. Çekin. Ama ilk önce bir kalkalım. Öyle yerleştirsinler, öyle oturalım. Çünkü yoksa yerleşmesi zor. Sizler gidin.
Yemeği böyle kaldırarak mı yedireceğiz?
Biz yine karanlıklarda sanki.
Da böyle basıyorlar ya, böyle yediriyor.
Şöyle gidin. Şöyle gidin. Git.
Zehra sen şimdi dokunmayı yapamıyorsun ya. Bak şimdi o abla yapacak ya, sen bu tarafa. Dokunma yapmıyor ki bu. Ben onun yerine geçebilirim.
Tabii.
Çok mantıklı değil mi?
Tabii. Geçebilirsin. Şöyle.
Sen Zehra. Demirden korkuyor çocuk.
Arkadaşlar çocuk demirden mi korkuyor?
Ay! Elimi soydum.
Eş. Durun bakalım. İstediğiniz tüm her şeyi getiriyor. Ay.
Şu hanımefendi telefona bakıyor. Yemek mi yiyor belli değil.
Ay size ne ya?
Ay.
Sizler uğraşamam. Lan içine girdi.
Bir dakika şöyle yap be.
Ne oldu?
Göremiyorum.
Dur kız.
Ha.
Dur. Kız. Kız.
Uy, saçın da öyle kısa ki geliyor.
Saçlarım. Evet arkadaşlar şu an zorlukla uğraş. Ne.
Uğraşıyoruz.
Evet.
Kanka bu grupta biri eksik.
Bu yeter, restoran alacaksın galiba.
Bu grupta biri eksik.
Kim?
Kim?
Yumu.
Aa evet.
Yumurta Can.
Ya ben karpuz içecek istiyorum.
Evet abi sen bunu alırsın bir dur ya.
Lan nerede o?
Lan ben yokum.
Varsın içimdesin. <laughs> Tamamdır, herkes otursun artık. Şöyle yapalım.
Burada da çöp varmış, göremedik bak.
Gel sen de. Hadi yiyin dalın. Bir sürü yemek var.
Ben Zehra'ya da yedireyim.
Gel. Uçurdun lan. Şöyle alalım.
Burada da.
Lan ne yapıyorsun?
Oğlum nerede içecek? Heh.
Elinde.
Tamam.
İç lan. Hiç içmiyor.
Ya.
Herkes kendikini oynatıyor arkadaşlar.
Nasıl içeceğiz?
Bitti mi senin?
Efendim?
Köpüğün bitti mi?
Evet. Yok. İçinde bozuldu pardon.
Oğlum nerede?
Kipkirli. Hepsini yedim.
Lan nerede la? İçecek mi yok? İçecek yok.
Veririm bakayım. Ben içireyim dur. Şöyle hızlıca.
Ya ben içemiyorum içecek.
Durun da.
Ben bardağa döküp içtim.
Dur böyle yapalım o zaman. Bu çilek de bu arada senin içtiğin. Sen içtiğin de karpuzlu.
Çekliği ben çok severim. Bekle.
İşte.
Bir dakika ne alayım ki?
Dur bekle sana da şeye de.
Şimdi, ya ben onu alacaktım.
Bekleyin de.
Lan beni oynattınız ya.
Ya çekin.
Ya bir dur.
Dur al sana yedireyim.
Heh.
Al sen de şunu ye. Lan ye.
Kanka Zehra bir şey yemedi Zehra.
Şunu da yiyeceğim. Şunu da yiyeceğim bu.
Ama Zehra yemedi.
Yiyor zaten. Durun.
Lan bir şey.
Lan! Elim. Tüm hepsini ben yediğim için ben tokum. Yani sen de iç şunu. Tamamdır. Bırakın şunları bırak.
Arkadaşlar bu arada plaj üstüyle ne alaka yemek yemek?
Bilmiyorum valla. Şimdi arkadaşlar nereye gidelim?
Havuza!
Havuza gidelim. Ne yapalım?
Gittik ya dün.
Ya dün farklı bugün ayrı.
Lan kimi oynatıyorsun sen?
Aa bu bendim doğru. Hadi gidelim.
La dur lan.
Zehra oynatmıyor.
Doğru. Bir dakika nereye gitmek istersiniz? Lan!
Arkadaşlar bir nereye gideceğiz karar vermeyelim. İlk önce hesabı ödeyelim.
Git.
Ben ödeyeceğim.
İyi de bedava lan bedava. Ben.
Ben gidiyorum, siz beklemeyeceğim.
Lan dur. Allah'ım. Ya dursana. Kız gitti. Kız kaldı. Aman dur lan. Çekin elini. <laughs> Çekin lan. Çık. Çek elini.
Kanka.
Evet arkadaşlar şimdi ise metroya bineceğiz.
Evet.
Evet.
İlk defa metroya biniyorum.
Ben de biniyorum.
Oyun da pardon yani normalde binmişim de. Bakın arkadaşlar bunlar bizim valizler.
Yok değil.
Nasıl gideceğiz?
Bekleyin gideceğiz. Hadi başlat. Başlat lan.
Oturmuyorlar ikisi.
Oturuyoruz bak. Dördümüz de oturuyoruz.
Yalnız bir şey diyeyim.
Yalnız o bizim karakter değil.
Biliyorum, öylesine oynatıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben yatak odasına geçeceğim çünkü uykum var benim.
Ben de.
Benim de. Kız kim Zehra? Nerede yatakta? Yatak yok.
Gel gel, ver ver. Dur lan kız. Lan iki kişilik değil mi bu yatak? Siz de böyle yatın. Gelin. Kapat şurayı.
Biz böyle mi atacağız?
<laughs> Neyse hadi sen küçüksün diye sana vereyim şöyle. Uyuyak durun.
Ben de Zeynep'e 20 biliyorum.
Geç. Tamam uyuyalım biz.
Kanka. Oturamadım ben.
Durdu.
Oturdun ya.
Geldiniz. Geldiniz.
Ya tamam be.
Allah'ım ne bağırıyorsunuz lan?
<laughs> Geldik, gelmişiz, gelmişiz.
Şöyle ha.
Şöyle alalım hepimize.
Allah'ım hepimiz belalıyız.
Dur ben yapacağım bir dakika.
Dur dur. Kız ışınlanıyoruz. Dur durun. Çıkış çok hoş. Makaron çıkış. Evet arkadaşlar, şimdi ise bale yapacağız.
Konu.
Evet. Nereye gidiyorsun? Ama ilk önce gelin lan, gelin, durun. Durun gelin.
Ne?
Lan nereye gidiyorsun? <laughs> Durun gelin. Bıraksana kız. Kız bırak.
Bırakıyorum.
Bırak. Kız. Şimdi ilk önce birazcık atışmalılık. Atışmaları.
Ya sen de söylesene.
Konuşalım.
Güneş söylesene.
Güneş. Arkadaşlar ne isterseniz burada bir sürü şeyler var. Tıklayın, ben size vereyim.
Ben şu meyve suyunu açtım.
Tamam, şu mu?
Aha.
Tamam. Al bakalım.
Arkadaşlar her zamanki gibi 3 kişi kaldı.
Evet.
Ben şundan alacağım.
Güneş nerede acaba?
Sen ne almak istersin? Güneş gitti. Sen ne almak istersin bunlardan?
Ben mi? Ben bir bakayım.
Ben kendime bir tane daha su alacağım.
Kız ben niye şeydeyim?
Ben su istiyorum.
Şurada durayım.
Tamam dur. Tamam. Sana da su verelim. Dur kız.
Durmadım bir dakika.
Bir de meyve suyu. Meyve suyu.
Tamam bir de meyve suyu. Al bakalım. Sen su ister misin?
Evet istiyorum.
Tamam. Biz bunları içince ilk önce şunları yiyelim. Ben şunu yiyeceğim.
Bir dakika ben istiyorum.
İç şunu.
Niye içemiyorum ben?
Bakalım. İçirdim. Tamam onları bırakın şimdi. Yalancıktan bitti. At şunları.
Ya ben su gerçekten su içmek.
İçtin içtin.
Su.
Tamam onları molada içeceğiz ama şu anda bir tane içelim. Herkes içsin. Dur dur ben siz yerlerinizi değiştireyim. Dur kız. <laughs>
Suya da yok. Ben nerede alayım? Ben suyum.
Zehra nereye gitti şimdi?
Zehra.
Yani Zehra diyorlar bunlar ama boş verin arkadaşlar, Zehra değil.
Evet arkadaşlar biz Zehra'ya alışmışız. Çünkü Zehra onlara daha çok yakışıyor. Aslında Güneş adı.
Şimdi hepsini açtım. Şimdi hepsini açtım. Şimdi arkadaşlar hemen sularımızı içelim. Ben size su içelim. Şuraya koyun. Benimki ortada, seninki altta, seninki tamam. Hadi gelin. Dans. İstediğinizi yapın. Woo. Şey diyeceğim. Kim benimle olmak ister?
Ben.
Ben. Üçü. Hatta durun. Şöyle yapacağız. Aynı anda yaptırmaya çalışacağım. Bir dakika. Bir tane böyle yapalım. Hepimiz aynı anda bu hareketi yapmaya çalışacağız. Alın bakalım karakterlerinizi. 1, 2, 3. Buradan başlıyoruz. <laughs>
Dur bir dakika, elim ayağım.
Benim de.
Kafanıza göre yapın.
Uçuyoruz lan. <laughs> Arkadaşlar bu vlog değil, bu video vlogu. Ben uydurdum. Şuradan.
Bakın.
Gidiyorum ben, bay bay.
<laughs> Bakın şimdi ben böyle yapacağım. Acağımı şöyle açayım. Dur lan, ekran gitti. Şuradan ekranı yapalım. Bekleyin. Durun kız. Kız durun. Kız dur.
Video.
Biz yukarıdayız şu an.
Arkadaşlar. Videoya bir şey olmaz. Şöyle edin.
Bunlar delirdi.
Ben de kazanayım. <laughs> Oo, koluma çarptı mı? Elektrik çarptı. Abi ben. Bilmiyorlar. <laughs>
Zamansızlık ilk başta sandım iyi kalacağız, yetmiyor hiçbir iltifat hissettirmiyorsan.
Zamansızlık ilk başta sandım hep iyi kalacak. Yetmiyor hiçbir iltifat hissettim.
Boşa dökülen yaşlar artık gözüme asla. Hepsini bulursun kafana
Al siz oynatın.
Kafana takma dedim.
sabrettim. Tüm kendimi gitmemek için üzmek istemem inan seni.
Bitti mi? Şarkı bitti mi? Delirdim vallahi billahi. Dur azıcık kıyayım ben de geleyim. Al bakalım. Bir kuş dolmuştur.
Tencerem konmuş.
Evet arkadaşlar yaptık.
Devam ediyoruz videomuza.
Arkadaşlar şimdi nereye gitmek istersiniz delirmek yerine?
Denize gitmek istiyorum.
Deniz! Bağırma! Benim bir tane villamdaki denize gideceğiz. Şimdi kıyafetlerimizi giyelim. Yani oradaki benim de.
Evet. Kanka sular sular.
Alacağız alacağız, merak etmeyin. Geçin herkes aynı suluğunu alsın.
Şunu alalım. Arkadaşlar burada kıyafetler fark etmiyor.
Kız ne?
Kanka bana niye bana ne kıyafeti giydiriyorsun?
Ne yapayım, yanlış yaptım.
Deli misin?
Hadi! Allah Allah.
Geleyim evet.
Geçin şimdi, durun gelin kızlar. Kızlar, kızlar durun.
Dur.
Arkadaşlar şimdi denize geldik. Şimdi ben size hemen mayolar vereyim. Şunları koyun. Şu benimdir. Bu kısmını ben aldım. Şu kısmını sen al. Hem de sen de hemen benimkinin yanına koy.
Biz mayolar nerede?
Evet. Ben neden kendim mayomu giyemiyorum?
Çünkü gidip onu alıp şunu bunu yapıp bunu ona istediğin yere koy.
Ne yapacağız şimdi bunu?
Giydirme ama.
Ben de koyayım. Sen şu.
Dur şöyle koyalım işte. Ben o ki ortada. Ama boş yere koy işte ya.
Benim en üstte.
<laughs> Tekneye bineceğim ben.
Ben de.
Daha binemiyor. Aha bindim. Motorunu çalıştırdım.
Ben de bilmiyorum. La.
Benim.
Bilemiyorum.
Dur ben. Lan ben indim. Bekleyin ben oturayım ilk önce. Ama ben binemiyorum.
Ya ya.
Yani. <laughs> Sen bin gel sen düş. Hadi.
Ay ya sen bil.
Hadi hadi boş verin. Motoru boş verin. Motoru boş verin.
Kavga. Onu denize saldır.
<laughs> Lan bir dakika.
Dur bir dakika.
Bir dakika şey yapacağım. Boğulma animasyonu yapacağım. Geç lan şuraya. Biriniz beni kurtaracak şu an.
Aa, ben de bilmiyorum.
<laughs>
Dur.
Aa tamam. Cık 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 cık. Çıktım. Aman ya boş verin ya.
Ben
Uğraşıyorum.
Durun.
yüzüyorum.
Bir şey yapacağım.
<laughs>
Kız dur ben de edeyim dur.
Nasıl bir gidiş alan seversin.
Ne? Ya gelmiyor ki, konuşmuyor.
Sana kim dedi evden de karışmayın.
Ya bir dur.
Ama hepsi oynayın, ne yaparak otursunlar, oynasınlar, yaklaşmayın. Huysuz.
Şuraya geçelim.
O çocuğa herkese bir şey
Burası ağır böyle.
Ama çok
Lan kötü oldu.
Sustum. Hoş arkadaşlar. Herkes geçti. Oş. Ay öyle rahat ki.
İmdat boğuluyorum.
Ya kız bir bağırma.
Ben boğulmuyorum.
Çünkü sen uçuyorsun. <laughs> Bak.
Hemen sana, annen sana şey değil.
Evet.
Zeynep anne niye şey değilsin? Hiçbir şey etmiyor.
Bakın kızlar.
Aa, ben yatacağım.
Ben yatacağım.
<laughs> Ben de denize pırrrr. Aa, sizi kilitleyeceğim. Durun. Çık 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 çık. Kilitlendi kilitlendi.
Aa!
Ben de kilitlenmedim.
Yapma.
Dur lan. <laughs> Lan bir dur kendimi kurtarayım.
Bir şey diyeceğim.
Abi dur. Yalancıdan kilitleniyor. Çık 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 çık. Kilitledi. Gel kız gel. Tık tık.
Ya kurtarın beni.
Tamam kurtarırım. Çık çık.
Birimiz
Hadi. Lan dur dur kız. Kız bir dur dur. Gur gur.
Gur gur.
Bakın. <laughs> Bakın şimdi. Ay kızlar. Neredesiniz ya? Siz konuşturun. Biriniz konuşturun. Tamam sen konuştur. Sen konuştur.
Ben seni kaşırdım. Ha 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 ha.
Ne? Lan bırak.
Eh.
Pislik herif. Yapma. Geç şuraya. Geç. Ben konuştururum. Şurayı kapat. Ah, hemen kilitleyeyim şunu. Çıkar bunu buradan. Çıkar. Anca rüyanda görürsün. <laughs> Ay anahtar vardı lan doğru ya. O çıkar oradan. Ezik bebek. Ha ha. Sandığın içine yapacağım ve görünmez kilidiyle kilitleyeceğim. Çık çık. Bu görünmez kilitini bunun içine koyacağım. Sonuçta görünmez. Çıkıyor. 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 Hatta bunun içine koymayayım. Çıkıyor. Bunun içine koyayım iğrensin. Çıkıyor. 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 Ben niye alayım lan? İşte şuraya. Allah Allah. Şimdi ben de dışarıda iksir hazırlayayım onu zehirlemek için. Gel lan buraya. Şunun içine doldur şunları. Döktürüm tamam. Şunu dolduralım zehirlensin. Uyku ilacı daha çok zehirlensin. Ölü ilacı. Ekle. Bunu ekleyeyim. Bir de yarasa ekleyeyim. Gel lan şunun içine. Neyse ki sahte. Birazcık daha ölümcül. Zehir ve uyku ilacı. <laughs> Lan ben bunu istemem lazım. İçine dol. Dök. Tamamdır. Tamam. Sus lan. Allah Allah, sana bunu içeceğim. Sus. Senin arkadaşların vardı. Onlardan birini daha yakalamam lazım. <laughs> Hemen geçeyim. Sus. Bak seni kaçıracağım sonra. Aha da birisi geliyor. Aha da birisi daha. Gel, gel, gel. Lan sakin ol, bu ne kadar oynakmış. Konuşsana lan.
Ya beni bırak. Bırak beni.
Gel şuraya. Lan. Ah.
Bırak beni.
Hemen şuradan parmak izimi okutayım. Ben şurada kaçalım.
Kanka sen de mi buradaydın?
Evet.
Bırak beni.
Kilitle.
Bırak.
Şunda esir. Sonra hemen sen. Çal bakalım. Çık şimdi sen. Lan sen niye gidiyorsun? İç şunu. Ay, çok. Bırak. Ana. Başka bir iksir koyacaktım, unuttum. Ölümcül iksirimi çok az koydum. Ölmez ki bu. Gel lan buraya sen.
Ya bırak beni. Bırak.
Gel gel. Hayır kaçamazsın.
Ya.
Ne oluyor burada? Kim benim arkadaşlarımı kaçırdı?
Ah, geldi baş belası hemen onun yanına.
Kanka iyi ki de bizi kurtardın. Bak kankamız bayıldı.
Ah, ana ana bir şey diyeceğim. Sen. Hayır hayır.
Ne yapıyor?
Ay. Ha? Ne oluyor lan?
Kanka bir çocuk bizi kaçırdı ya.
Aa, evet. Kaçalım hadi koşun. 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 <laughs> Ya biz nereye giriyorsun salak gibi adam
Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
Aa, durun durun durun. Durun. Geri dönün. Lan bırak onu. Hemen şunu ona içireceğiz.
Görünmezler. Lan bir durun. Görünmez olduk değil mi kızlar?
Evet.
Mezara gitti.
<laughs> Mezara gitti. Hadi geberdi kaç.
Ya bıraksana beni.
Kaç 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 kaç. Lan çekil. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kaçırma istasyonu çok güzeldi bence.
Evet. Bir dahaki videomuzda banka soyulması.
La. Lan ses! Ama neyse söylesin.
Ben şurada bir yürüyeyim. Son kez.
Ben de geliyorum.
Ben de yürüyeceğim.
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Hayır. Bay bay.
Bye bye. Bay bay.
Bay bay.